O Viking Viking, denizcidir Viking Viking. Bulur güzel fikirleri, alt eder bütün kötüleri. O Viking Viking, Viking, her gün yeni bir macera. Viking, çevresi dolu arkadaşlar. Viking, sever bütün denizleri. Viking Viking.
Halvarın Mahkemesi.
Ne yapıyorsun sen?
Bunlar eldiven babacığım. Çok işimize yarayacaklar.
Vikinglerin eldivene ihtiyacı yoktur. Ellerin üşürse üzerlerine oturursun. Kalçanın ne işe yaradığını zannediyorsun ki? Ha, bir Viking üşümekten asla korkmaz. Viking hiçbir şeyden korkmaz.
Hanımı dışında belki. Özellikle de ev işleri yapmadığı zamanlarda.
Oo. Ne demek bu?
Bulaşıkları yıkama sırası sende.
Neyse, biz gitsek iyi olacak, yoksa rüzgarı kaçıracağız. Gemiye son gelen kokuşmuş balıktır. Düş peşime Vicky. Hoşça kal İlva. Seni şimdiden özledim.
Bu iş burada bitmedi ama.
Katran daha hazır değil mi?
Ellerim fena yandı. Çizmelerim yere yapıştı.
<laughs> İşe bak Gorm. Ayaklarını katrana bulaştırmışsın dostum. <laughs> İşte sıcak şeyleri bu şekilde tutman gerekiyor Gorm.
Toparlanın çocuklar. Bugün hep birlikte yağmurlu adalara yelken açıyoruz. Ha? Orası çok karanlık olacak, çok ürkütücü olacak ve de orası çok tehlikeli olacak. Ama Europe bana kaldırımlarının altın döşeli olduğunu söyledi. Ve hepimiz geriye zengin döneceğiz. Hepimiz.
Bence deniz kızı diye bir şey yoktur.
Orayı keşfetmeden önce Amerika için de aynı şeyi söylemiştin sen.
Deniz kızları göründü.
Nerede? Nerede? Evet.
Nerede? Ne tarafta? Hangi yönde? Ha?
Bilemiyorum ki, gemimizin asıl sorunu da bu. Önü de arkası da aynı görünüyor.
Siz deniz kızları ne diye adamlarımın dikkatini dağıtıyorsunuz ha? Kötü bir kazaya sebep olabilirsiniz.
Oldular bile zaten.
Biz deniz kızı değiliz.
Ha?
Benim adım Rhiannon. Yağmurlu adalara hoş geldiniz. Hadi cesur ziyaretçilerimiz için güzel bir karşılama dansı yapalım. Hareket zamanı kızlar. Burada durursanız bizi çok daha rahat izleyeceksiniz.
Aa, çok yapışkan.
Kızlar erkekler bak dans eder, güneş onlara eşlik eder. Bırak kılıcı ve kalkanı, sen de kulak ver müziğe. Kızlar erkekler bak dans
İçimde çok kötü bir his var.
Seni çok iyi anlıyorum.
eder, güneş onlara eşlik eder.
Ben de halk danslarından hiç hoşlanmam.
Bırak gürültüyü kavgayı, sen de katıl eğlenceye.
Sıkı bir kavgayı tercih ederim.
Kızlar silahlarını alın.
Ha?
Britanya adaletinin tadına bakmak için hazırlanmaya başlayın.
Ne demek istedi babacığım?
Beni aşar. Kadınları anlamak zordur Vicky. Hatta onları anlamak imkansızdır. Beni liderinize götürün.
Şu anda ona bakıyorsun. Ben Rhiannon'un kraliçesiyim.
<laughs> Cesur ve güçlü erkeğinizi demek istemiştim.
Evet ama erkeklerimiz evde kaldı. Bizde savaşçılar kadın olur.
Haklarımı talep ediyorum bayan. Neydi o? Barış anlaşması, evet. Özgürlüğümü kazanmak için bir bilek güreşi maçı yapmaya hakkım var benim.
Tamam, hadi yapalım.
Bir bayanı yenemezdim herhalde, değil mi?
O halde mahkeme başlasın.
Mahkeme mi? Ne suç işledik ki?
<clears throat> Geçen Temmuz ayının 5'inde Şirin mi Şirin denizin güney ucu kasabası Kuzeylilerin saldırısına uğradı. Bütün mallarını alıp ortalığı da bir güzel dağıttılar sanırım.
Ama biz yapmadık. Biz daima dağınıklığımızı toplarız.
Bu yüzden liderleri kurtulmak için 3 zorlu sınava girmek zorunda. Toprak, rüzgar ve ateşle.
Ha, hepsini getirin.
Ama baba ya başaramazsa?
Başaramazsa o zaman siz Vikingler bütün kasabanın bulaşığını yıkayacaksınız. Hem de ömrünüzün sonuna kadar.
Ellerimin haline bak.
Önce sanık çimlerin altında sınavına tabi tutulacak. Toprağına dokunmadan altından geçmesi gerekecek.
Ha? Bu mümkün değil.
Annemin süpürgesiyle kapıyı tuttuğunu hayal et baba.
Ha? Anlaşıldı.
<laughs> Yaşasın.
Çok esnek bir vücudun varmış. Ve şimdi de doğruluk rüzgarı sınavına geldik. Bir sonraki gelgitte bütün kuvvetiyle esmeye başlayacaktır. Onun güçlü esintisinde sadece masum olan insanlar ayakta kalabilir.
Havada uçan şu kuş sürüsünü gördünüz mü?
Ha?
Ne? Sen ne yapıyorsun Vicky?
Aa! Aa!
Fena yapıştı.
Vikingler 2.
Britanyalılar 0.
<laughs>
Ve son olarak büyük ateş sınavımız var. Sanık şu sıcak kılıcı havaya kaldırmak zorunda. Elleri yanacak olursa bu suçlu demektir.
Aa, hayır, bunu asla yapamaz.
<laughs>
Aha!
Siz ikiniz ne yapıyorsunuz?
Bir Viking'in ağladığını görmek istemezsiniz değil mi?
Ha.
Aa! Ha? Yaşasın!
Ne güzel bir fikir bu. Kim yaptı bunları?
Vicky mahkeme sırasında sıkıntıdan yapmıştır. Dikişle uğraşmasını istemedim ama günümüz çocukları bilirsiniz değil mi? Laf anlamazlar.
Ama sizin kasabayı yağmalayan Kuzeyliler olduğunuza yemin edebilirdim. Birbirlerine seslendiklerini duymuştum. Neydi o isim?
Beni mi?
Biliyor mu?
Agneta mı?
Sven!
İşte bu. Onlara saldıran Kuzeylinin adı buydu.
Evet. Hadi şu Britanyalıları bir kez daha ziyaret edelim. Geçen defa işimiz bebeğin elinden emziğini almak kadar kolay olmuştu. <laughs>
Bir kez bile bebeğin elinden emziğini alamadınız ki ama.
Ah, sana o günü hiç hatırlatma demiştim.
Tamam.
Bu Sven dediğiniz nasıl bir adam söyler misiniz?
Sürekli kaba saba konuşan biri.
Çok doğru. Ayrıca hiçbir kadın bana asla bulaşık yıkatamaz diyormuş.
Bunu birazdan göreceğiz. Kızlar, korsan dostlarımıza asla unutamayacakları bir karşılama hazırlayalım.
İyi şanslar.
Bizim şansa ihtiyacımız yok ki, biz korsanız.
<laughs>
Oh.
Şimdi söyle bakalım, kime asla bulaşık yıkatamazmışız? <laughs>
O şey öyle mi demiştim hanımefendi?
Evet, altın kaplı kaldırımları bulamamış olabiliriz ama burada evde küçük birer hazinemiz olduğunu fark ettik. Kadınlarımızı
Geri dönmenize sevindim çünkü bulaşıklar hala seni bekliyordu.
bir daha düşündüm de yağmurlu adalara yelken açıyoruz.
Hadi gel baba. Sonsuza dek kaçamayız ki zaten.
Ama hayatım, bulaşıklar biraz daha bekleyemez mi?